Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Libya'daki son durum temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Evet değerli izleyiciler, Libya'da son bir iki gündür genel durum her ne kadar sakin gözükse de özellikle ülkedeki bu sessizlik adeta yakın günlerde olacak hareketliliğin de habercisi gibi. Hafter güçleri Sirte'nin kapılarına dayanan UMH birliklerinin Sirte'den yaklaşık 90 kilometre geri çekildiğini söylerken UMH'nin ise bölgeye ek savunma takviyesi yaptığı haber veriliyor. Diğer yanda ülkenin batısındaki Avbari bölgesinde bulunan Elfil ve Şarara petrol sahalarının ise tekrar el değiştirdiği belirtiliyor. Bölgeden gelen son haberlerde bu iki önemli petrol sahalarının tekrar Hafter'e geçtiği iddia ediliyor. Diğer yanda başkent Trablus'un yaklaşık 100 kilometre batısında bulunan Meliha doğalgaz ve petrol tesislerine ise bir silahlı grubun baskın yaptığı ve bu baskın sonucu bu bölgeden İtalya'ya yapılan doğalgaz sevkiyatında aksamalar yaşandığı haber veriliyor. İşte Libya'daki bu son gelişmelere ilişkin bugün aktaracağımız yeni videomuz.
Bir kez daha merhabalar Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Libya'daki gelişmelere geçmeden önce özellikle dün bazı basın yayın organlarında yer alan Hafter'in ülkeyi terk ettiği ve Hafter'in Libya'dan kaçtığına dair elimde net bir bilgi yok. Fakat Libya'da takip ettiğim basın yayın organlarında Hafter'in Libya'yı terk ettiği veya Libya'dan kaçtığına dair herhangi bir bilgiye rastlamadım. Fakat dün bu konu Türkiye'deki bazı basın yayın organları tarafından dile getirilmiş ve Hafter'in Libya'yı terk ettiği ve hatta bir diğer ifadeyle Hafter'in Libya'dan kaçtığı iddia edilmişti. Libya'daki gelişmelere ilişkin bugün uğrayacağımız ilk durağımız Mısır'ın Marsa Matruh şehri olacak. Mısır'dan gelen haberlerde Mısır'ın Libya'ya sınır batı kısımdan sorumlu komutanların Marsa Matruh şehrinde bir araya geldiği ve bölgeyle ilgili kapsamlı bir genel durum değerlendirilmesinde bulunduğu haber veriliyor. Malumunuz son bir iki gündür özellikle bu bölgede, yani Mısır'ın Libya'ya sınır hattında ciddi bir hareketlik yaşanmış ve Mısır'dan Libya sınırına çok sayıda asker ve askeri araç sevk edilmişti.
Değerli izleyiciler, Mısır'a gitmişken isterseniz Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi ve ABD Başkanı Donald Trump arasında yaşanan telefon görüşmesine de bir değinelim. Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ve ABD Başkanı Trump arasında gerçekleşen telefon görüşmesinin belki de en dikkat çeken tarafı ise iki liderin özellikle Libya'da bulunan tüm yabancı askerlerin Libya'yı terk etmelerine dikkat çekmeleri oldu. Daha önce ABD cephesinde Rusya'nın Libya'ya savaş uçağı göndermesinin ardından ABD'nin de Tunus'a özellikle Tugay düzeyinde bir askeri birlik yerleştirebileceği dile getirilmişti. Sisi ve Trump arasında gerçekleşen telefon görüşmesinde Trump'ın kastettiği yabancı askeri güçlerin Rusya ve Mısır'ın da kastettiği askeri gücün Türkiye olduğunu söylemek hiç de zor olmasa gerek. Değerli izleyiciler, Mısır'dan sonra Libya ile ilgili uğrayacağımız bir diğer nokta ise Bingazi. Bingazi'den gelen haberlerde Hafter'in Almanya'nın Libya Büyükelçisiyle bir görüşme yaptığı ve Hafter'in bu görüşmede Alman Büyükelçiye son günlerde gündeme gelen barış süreciyle ilgili bilgi verdiği belirtiliyor. Bu arada Alman Büyükelçisi ise sosyal medya hesabında yaptığı açıklamada Hafter ile olan görüşmede özellikle Libya'da son günlerde yaşanan gelişmelere ilişkin endişelerini aktardığını söyledi. Libya'da sıcak gelişmelerin ve hareketliğin yaşandığı bir diğer nokta ise malumunuz Sirte. UMH birliklerinin Sirte'ye iyicene yaklaşmalarının ardında bölgede Hafter ve UMH birlikleri arasında çok sıcak ve hareketli anlar yaşanmıştı. Bölgeyle ilgili Hafter cephesinde gelen haberlerde değerli izleyiciler, Hafter güçlerini karşılık göstermesi üzerine UMH birliklerinin Sirte'den uzaklaştığı ve yaklaşık 90 kilometre geri çekildiği öne sürülüyor. Bu haritaya göre ise UMH birlikleri şu anda Sirte'ye yaklaşık 20-21 kilometrelik bir mesafede bulunuyor. Hafter cephesinden gelen bu iddiaların aksine UMH kaynakları ise Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerinin Sirte bölgesine ek savunma sistemleri takviyesi yaptığını belirtiyor. UMH birliklerinin Sirte'ye dayanmasının ardından Rusya'ya ait olduğu iddia edilen uçakların devreye geçmesiyle bu bölgede bulunan UMH birlikleri havadan bombalanmıştı. Sirte bölgesinde yaşanan bir diğer gelişme ise bu bölgede bulunan sivillerle ilgili. Özellikle Sirte cephesinde Hafter ve UMH birlikleri arasında yaşanan o sıcak çatışmalardan sonra bu bölgede bulunan çok sayıda insanın evlerini terk ederek özellikle daha kırsal kesime, yani çöl alanına kaçtığı belirtiliyor. İşte o kırsal kesime kaçan sivillere ilişkin bölgeden gelen birkaç kare.
Evet, çatışmalarda kaçan sivillerin kırsal kesime kaçışı görüntülere bu şekilde yansırken şimdi de sizleri başkent Trablus'un yaklaşık 100 kilometre batısına götüreceğiz değerli izleyiciler. Başkent Trablus'un batısında Sabrata ve Zuvara arasında bulunan Melita gaz ve petrol tesislerine yönelik bir silahlı grubun baskın yaptığı ve bu baskın sonrasında bu bölgeden İtalya'ya yapılan doğal gaz sevkiyatında ciddi aksamalar yaşandığı belirtiliyor. Evet, şu anda UMH kontrolünde bulunan bu bölgede yer alan ve ülkenin en önemli tesisleri arasında gösterilen Melita petrol ve doğalgaz tesislerine yönelik bir silahlı grubun baskın yaptığı ve bu baskın sonrasında bu bölgeden İtalya'ya aktarılan doğalgaz sevkiyatında ciddi aksamalar yaşandığı haber veriliyor. Değerli izleyiciler, şimdi de başkent Trablus'un bu kıyı şeridinden bir diğer sıcak bölge Zintan bölgesine girelim ve özellikle son günlerde sizlerden de çok sayıda sorunun geldiği bu bölgeyle ilgili birkaç bilgi vermeye çalışayım. Malumunuz Alvati askeri hava üssünün ele geçirilmesinin ardından bu bölgedeki önemli bir kısım, yani Hafter'e ait toprak parçası UMH'nin kuşatması altında kalmıştı. Fakat 4 Haziran itibariyle UMH'nin başlayan ilerleyişi sonrasında bu toprak parçasının önemli bir kısmı UMH tarafından kontrol altına almıştı. Fakat aralarında Zintan'ın da olduğu birçok yerleşim yeri hala Hafter'in kontrolündeymiş gibi gösteriliyordu. Fakat kimi kaynaklar bu bölgenin, yani aralarında Zintan'ın da olduğu bu bölgedeki yerleşim yerlerinin tarafsızlığını ilan ettiği ve bu yüzden UMH tarafından kontrol altına alınmadığı öne sürülüyor. Değerli izleyiciler, Libya'daki bir diğer gelişme ise başkent Trablus, Garyan, Mizda, Garyat, Sebha ve petrol sahalarının bulunduğu Avbari hattında yaşanıyor. Malumunuz önceki gün El Şerif bölgesinde UMH birlikleri yaklaşık 95 kilometrelik bir ilerleme sağlamış ve Hafter güçlerinin ilerleyen UMH birliklerini bombalamasının ardından bu ilerleme durmuştu.
Fakat UMH birliklerinin Eşşerif Sebha hattında gerçekleştirdiği bu 95 kilometrelik ilerleyişin ardında bu petrol sahalarının bulunduğu Avbari bölgesinde bulunan Tuareglerin Hafter'den UMH safına geçmelerinin ardında ülkenin önemli petrol sahaları arasında gösterilen Elfil ve Şarara petrol sahaların kontrolü UMH'ye geçmişti. Fakat dün itibariyle Hafter güçlerinin bölgeye ek takviye birlikler gönderdiği ve ardından bu bölgenin tekrar el değiştirerek Hafter'e geçtiği iddia ediliyor.
Evet değerli izleyiciler, Libya'daki bu son gelişmelere ilişkin aktaracaklarımız bunlardan ibaretti. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.